Arkadaşlar merhaba. Bugün e, size tanıtacağım motor bana takastan gelen bir motor. E, R K S'nin Newlight modeli. yüz yirmi beşlik bu. iki bin yirmi iki model. Bu da e, sıfır kilometre. E, takastan geldi bana bu motor. Bu motoru da zaten e, sattım ama satmadan önce bir videosunu çekeyim dedim. Şimdi dıştan göstereceğim. Farları falan çok güzel. L E D far yapmışlar. Uzun kısalar L E D. Ee, görüyorsunuz zaten. Yanmamış hali bile güzel görünüyor. Şu yanda görüyorsunuz sinyalleri var. Şu sinyaller turuncu. Bunları yakacağım zaten, göstereceğim size. Dıştan şöyle bir göstereyim. Gri renk. Görüyorsunuz şu şekil. Yani bunu P C X'e benzetmeye çalışmışlar. N MAX'e benzetmeye çalışmışlar ama boyut olarak onlardan küçük arkadaşlar bu motor. Şöyle göstereyim. Arkadaki stoplar da L E D. Yani boyut olarak P C X ve e, N MAX gibi değil. Küçük boyutu ama dışarıdan birisi gördüğünde ona benzetiyor yani. Bu şekil gösterelim şöyle. Frenleri böyle. Yani gösteriş yapmışlar motora. Ama P C X'ten küçük yani. Şurada aküsü var zaten. Şöyle cep yapmışlar. Açık bu cepler. Burası. Şöyle telefon falan koyulur ama açık bir cep. <clears throat> Şöyle göstereyim. Burada aynı P C X'teki gibi şurası ve burası yağ göstergesi görüyorsunuz. Şu uzun kısa far. Bunu sol sağ sinyal. Kornası. Arkadaşlar bir de açayım şöyle ben size bunu. Kontağı açmak için burada da ayaklığı kaldırmanız lazım. Ayaklığı kaldırmazsanız kontak açılmıyor. Şöyle açtık kontağı. Selamlama da yapıyor. E, kadran selamlama yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle çalıştırayım. Marşa basıyorsunuz ve çalışıyor. Şimdi arkadaşlar ufaktan sinyalde bir ses var, tık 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 diye ses de veriyor sinyal. Ekran görünmüyor mu bilmiyorum ama kirlendi motor biraz yağmurda. Saat var ekranda, görüyorsunuz saat. Saatin haricinde kilometre yazıyor orada zaten. Dijital hız göstergesi var. Devir saati analog. Şurada da yakıt. Yakıt kısmı var, görüyorsunuz.
Şuradan trip var. Trip tuşa bastığınızda da kaç kilometre gittiğinizi görebiliyorsunuz yani. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın yani çok kamerada çok belli olmuyor ama motor titreşimli yani. Bildiğiniz şu an gidon kameraya yansımıyor ama titriyor yani gidon arkadaşlar. Şuraya bir tane çanta, poşet falan asmak için yer koymuşlar. O da güzel yani. Şimdi ayaklığını indireceğim. Motor stop edecek. Ben size farlarını açıp da göstereceğim ama şu anahtarı göstermek istiyorum. Anahtarı çıkardık. Bu şekil basit bir anahtarı var şöyle. Basit. Şu arkasındaki kısım. Bu hemen hemen her motorda var. Buraya şuradaki düğmeye basıyorsunuz arkadaşlar. Buna bastığınızda bu burayı kapatıyor. Yani anahtar girilmez hale getiriyor. Bu anahtarın arkasıyla da şu arka kısmıyla da bunu buraya sokuyorsunuz. Bunu geri açıyorsunuz. Anahtarı takıyorsunuz arkadaşlar. Anahtar bir kademede göstergeleri açıyor zaten. Ayaklığı kaldırdınız. İkinci kademede de basıyorsunuz, çalıştırıyorsunuz zaten. Motoru kapatırken de sola doğru bir kez de kapatıyorsunuz. Direksiyonu kilitlemek için de direksiyonu sağa sola çevirip anahtarı üzerine bir kere bastırıp sola doğru çevirdiğinizde gidonu kilitliyor. Ama çok da güzel kilitlemiyor yani. Gidon sallanıyor şu anda. Açalım tekrar. Tekrardan açtık. Şimdi bir de bagajını göstereyim size. Bu anahtarı itekleyip üstüne bastırıp sola doğru çevirirseniz gidonu kilitliyor. Üstüne bastırmadan sola doğru çevirirseniz de seleyi açıyor. Selenin altı böyle. Bu durmuyor arkadaşlar. Bu direkt düşüyor böyle pat diye. Hiç tutan bir şey yok yani. P C X'te tutan bir şey vardı. Düşüyor. Altı çok küçük. Kask mask hiçbir şey sığmaz buraya. Yakıt buradan alıyor zaten. Görüyorsunuz. Şu ayaklıklar da ilginç. Böyle şuraya kadar getirmeniz lazım. Çok getirirseniz geri kapanmıyor böyle. Görüyorsunuz bakın. Şu belli bir noktaya kadar getirip bırakmanız lazım bunu. Burada bırakacaksınız. Ben ilk aldığımda bozuk zannettim bunu. Şöyle sonuna kadar getirip bırakmaya çalışıyordum. Olmuyordu. Şuraya kadar getirip bırakacaksınız. Burada yine motoru komple kaldırabilirsiniz. Bu da ayak marşı yapmışlar. Amortisöre bakalım. İki tane amortisör var. Arkası böyle bu şekil.
Çok detaylı bilgisi işte lastik ebatıdır bilmem nedir. Ee, bilmiyorum. Biz kullanıcılar, daha doğrusu kendim için konuşayım. Çok detaylı bilgi bizim için gerekmiyor yani şahsi olarak benim için. O yüzden videolarda bunlara çok girmiyoruz ama yani çok isteyen arkadaşlar onları girip araştırabilirler. Ben şimdi bu motoru bir kaldırıp farlarını yakıp size göstermeye çalışayım. Şu ayaklığı şöyle indiriyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım. Böyle çalışması lazım normalde. Açalım. Ben size farının dörtlü yok bu arada. Bakalım var mı? Yok. Dörtlü yok motorda. Far yanar halde çekeyim bir de size. Yani farları gayet hoş, güzel. Gece sürüşünde de güzel farlar. on numara, denedim onu. Sinyal de bu şekilde yanıyor. Uzun kısa. Şu anda uzun yanıyor arkadaşlar. Motor kullandım. Gidiş konusunda da şöyle bir şey var. Gaz tepkimesi zayıf motorun. Arkadan da sinyali böyle. Gaz tepkimesi zayıf. Yani ben yine P C X ile kıyaslayacağım. Ee, yüz yirmi beşlik de o da, bu da yüz yirmi beşlik. Evet, fiyat olarak arada dağlar var ama e, baktığım zaman gazın tepkimesi zayıf. Bir de oturuş pozisyonunda bilmiyorum. Benim boyum bir seksen beş. Ben buna oturduğum zaman hani, e, gidon aşağıda kalıyor böyle. Yani rahat bir oturuş pozisyonu yok motorun. Ben rahat edemedim açıkçası. E, küçük geldi bir de bana. Hani çok rahat gelmedi bana. Onu söyleyebilirim. E, fiyat olarak fiyat olarak güzel ama niye? Böyle gösterişli bir motor alıyorsunuz. E, fiyat bandı olarak gösterişine göre iyi yani. Ben bu motoru kırk bin T L'ye takasta geldi bana motor. Ee, satışını vereceğiz birazdan. otuz yedi bin T L'ye de verdik. Takasta geldiği için çok önemli değil dedik yani. Hani fiyatı. Bir arkadaş almak istedi. Ondan dolayı veriyoruz. Bakın mesela gidon bunun üzerinde kalıyor. Hani Normalde gidon gömülü olması gerekir. P C X'te bu gidon gömülü aşağıda. Bunda gidon yukarıda kalmış. Bu kısım aşağıda kalmış. Bu da benim hoşuma gitmedi. Bir de sürüş olarak sanki nasıl derler? Chopper sürüyormuşum gibi. Hani o şekil motor. Ama genel anlamda e, fiyatına bakarsak bir de şu var arkadaşlar ya, açıkçası ben e, bu motoru da mesela bayilerde şu anda herhalde kırk bin, kırk bir bine veriyorlar. Satış olarak nedense Honda'nın dışındaki motorlar zayıf gidiyor. Ben çözemedim yani bunu. Honda P C X'i örnek veriyorum. Liste fiyatının üzerinde satıyoruz. Satılıyor. Dışarıda talep var yani. Ama bu motorlara geldiği zaman adam arıyor işte, ben bunu ilan attım. Efendim şu para olur mu? Ben otuz dokuz bin beş yüze ilan atmışım. Adam arıyor işte otuz beş bine olur mu? otuz dört bine olur mu? Abicim sıfır motor alıyorsunuz yani. Daha otuz dört bin diyorsunuz ya. Ben çözemedim yani mevzuyu. Ama genel anlamda gençlerin, yeni motor alacakların, ilk defa skuter alacakların falan biraz gösteriş olsun falan diyorlarsa alınabilecek bu motor arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ayrıca bu aynalar şöyle dönüyor. Bu da güzel. Yeni videolarda görüşürüz.